Benim ismim Sinan Görgülü. Elmacı Market'te yöneticiyim şu anda.
Sinan Bey, Ramazan ayı yaklaştı biliyorsunuz. Ramazan kolisi fiyatları kaç liradan başlıyor?
Ya şu an iki paket olarak var elimizde. beş yüz T L ve sekiz yüz T L için, yani beş yüz T L'lik lüks paketimiz var. sekiz yüz T L'de süper paketimiz var. Bunun içerikleri tabii ki birbirinden farklı ve içeriklerinde yani temel gıda ürünlerimiz vardır.
Mesela neler var şöyle gösterirseniz.
Yani şöyle gösterdiğim zaman makarna, yağ, şeker, un, salça, nohut, yani bakliyat grubu ve diğer gruplar olarak şekillendirilmiş şekilde var. Müşterimiz için özel hazırladığımız Ramazan kolilerimiz de var tabii ki. Yani müşteriye isteğine göre paket hazırlayıp ona göre fiyatlar da değişiyor tabii ki.
Peki talep nasıl?
Talep yani her Ramazan olduğu gibi bu Ramazan'da yine aynı şekilde yoğun bir şekilde gerçekleşiyor talepler.
Peki günlük kaç e, paket satabiliyorsun?
Ya isteğe göre değişiyor tabii ki şimdi. Bu sene de yoğun, yoğunluk yani. Yani şöyle söyleyeyim mesela, satış zaten her sene stabil aynı bantta olduğu için aynı bantta ilerliyor satışlar. Yani her sene olduğu gibi bu, bu sene de yoğunluk fazla. Yani
Peki e, ne zamana kadar Ramazan kolileriniz oldu?
Yani Ramazan bitene kadar devam edecek tabii ki. Sürekli bulunduruyoruz, sürekli bulundurmaya devam edeceğiz tabii ki bu konuda.